Değerli canlar, bilindiği gibi 30 Temmuz'da cemevimiz saldırıya uğradı. 4 tane Alevi kurumla birlikte. 30 Ocak'ta ilk duruşması yapıldı bu saldırının. Sanığın biri hala tutuklu, iki tanesi serbest bir şekilde. Dar bir salonda oldu bittiye getirilmek istendi duruşma ama avukatlarımızın kamuoyu baskısıyla sanığın tutukluluğunun devamına ve duruşmanın da ertelenmesine karar verilmişti. Bir sonraki duruşmamız 27 Şubat'ta Pazartesi günü saat 10'da Ankara Adliyesi'nde olacak. 63. Sulh Ceza Mahkemesi'nde. Buradan tüm canlarımızı duruşmaya davet ediyoruz. Yanımızda olmalarını istiyoruz. Çünkü cemevlerimiz, ibadethanelerimiz bizimdir. Sahip çıkmamız lazım. Son deprem felaketinde de gösterdi ki cemevler gerçekten bilindiği gibi darda zorda kalana kapılarını açtı, lokmasını paylaştı, barınma ihtiyacını karşıladı. Bunun için cemevlerimize sahip çıkalım diyoruz. İnancımıza sahip çıkalım. Tekrar tüm canlarımızı duruşmaya davet ediyoruz. Aşkı diyorum.